Anne bu yaşı yazıyor mu? Ne yaşı yazıyor?
Yazılı olmayan yerini açalım annem. Feridun Enes onu niye yırttın anneciğim? Ben açardım. Hayır. Açarak aç çıkaracaksın. Niye yırttın?
Neyse. Dört tanesi benim, dört tanesi onun.
Sekiz tane olduğuna emin misin? Evet, sekiz taneymiş.
Bay bay. Ne?
Sekiz taneymiş.
Yok kaya.
Bunlar pastel boya.
Bak görmüyor musun? Görmüyor musun? Acaba...
Sayfanın birini sen kullan, birini kardeşin kullansın. Oturur musun?
Anne bu ne renk?
Otur.
Ne renk?
Oturur musun?
Tamam.
Şöyle oraya mı oturacaksın?
Acaba kendime ne renk araba yapsam?
Tamam.
Bu mu, bu mu yoksa sarı mı?
Renklerinize bir bakalım. Sende hangi renkler var? Şu kameraya göster ama.
Ben de bu yana.
Bakalım hangi renkmiş bu?
Bir adet pembe,
Bir adet kırmızı. <laughs>
kırmızı, bir adet e, yeşil,
Evet. Feridun Enes'cim bekle, senin renklerine de bakacağız.
siyah, yine mi siyah?
Evet. Bilmiyorum ki, bakayım. Bu mor.
Mor.
Senin renklerine bakalım ne var?
Benimki var.
Bir tane mavi varmış. Başka?
Bu da turuncu.
Bakalım. Turuncuymuş. Başka?
Ben yavaştan arabamı yapmaya da yapmaya çalışacağım.
Hangi renkmiş o? Kahverengiye benziyor.
Kahverengi.
Evet. Başka? Bir tane de galiba sarıymış.
Ben ya. Çay.
Şimdi sayfanın biri senin, biri kardeşinin, tamam mı? İstediğinizi yapabilirsiniz.
Şuraya tekerleğimi koyacağım.
Sağ elini alır mısın annem?
Ha.
Sen de sağ elini al anneciğim.
Şuraya da bir tane tekerlek.
Onlar narin boyalar, kırılır, tamam mı? Dikkatli kullanman lazım. Tekerlek mi yaptın?
Hı hı. Şimdi arabanın gövdesini yapıyorum.
Kocaman baktı. Ben kamyon yaptım.
Kamyon mu yaptın?
Hı hı.
Sen de yap.
Değişik bir kamyon oldu.
Şöyle
Tekerlerini de yap.
Bir de öyle.
altını yapayım.
Sen araba mı yapıyorsun? Benzedi galiba.
Görmüyor musun?
Hayır, bu sadece kamyon.
Üstü var. Böyle azıcık otobüs yapıyorum.
Hmm.
Ve koltuk ya.
Bir de koltuk yapıyorum.
Tamam, devam edin.
Koltuk böyle olacak. Aynı otobüs.
Tamam, ben sizi biraz uzaktan çekeyim.
Ben de böyle.
Bir tane daha yapıyorum. İki koltuklu bir otobüs yaptım.
Bu da koltuk.
Hmm.
Direksiyonu da kırmızı da yaptım.
Hadi bakalım.
Doktor yapıyorum.
Şimdi
Şimdi, şimdi kahve.
böyle çekme şeyini yaptım.
Şimdi kahve.
Öyle mi?
Bu da direksiyon. Birazcık küçük bir direksiyon oldu ama olsun. Benim arabam bitti.
Bu kadarcık mı? Boyamayacak mısın arabanı? Ama güzel, arabaya benzedi bak sanki.
Bak doldu.
Doğru.
Direksiyon mu?
Sen daha araba yapamazsın bak. Tekerlekli bile yok. Buna yan ev bile yapamazsın. Benim güzel mi güzel yap, arabama bak.
Bir de, bir, bir de kocaman maksat yap.
Hiye hiye yapı
Hadi.
yapı yarışma. Bunun tekerlekli ıı, olmadı olmadı. Yerine yaptım ben. Birazcık yamuk yumuk oldu. Neyse diğer sayfaya geçelim. Ben muhteşem bir araba yaptım. Arkadaşlar bu sayfa. Hazırsanız bu sefer daha büyük bir araba.
Şimdi var.
Hı, daha büyük bir araba yapıyorum yine.
Şimdi çok.
Önce gövdesini yapacağım. Bu sefer değişiklik oldu. Birazcık eve benzedi ama olsun.
Bu maksat benziyor.
Uuu, arabanın gövdesine bak. Şöyle tekerleklerini çizeyim. Böyle bağlı olsun tekerlekleri bunun. Ah, bağladık. Arkadan destek de verdik.
Var. Şimdi var.
Ah. Birazcık
Ama Feridun Enes'ciğim öyle kullanmamalısın annem. Kırılır yoksa.
Hı.
ben böyle koyamıyorum.
Şimdi maksatası yapıyorum. Doktor da yapıyorum.
Hayır. Anne bu hiçbir şey yapamıyor da.
Küçük ya.
Hayır olsun artık yapsın. Ha, kalemin yes, kalem şey yeni yep, yesmeymiş.
Doktor. Buraya doktor.
Ee, şu çekme şeyini önce yapıyorum.
Bu da oldu. Kalem bitti. Kalem bitti.
Hepsi yerlerde ya. Bitmedi.
Diğer kalemin nerede kardeş? Ha, suya, suda.
Bu.
Kaybetme aman. Her ülke böyle olmuyor değil mi?
Hı hı.
İlk defa böyle bir şey duydum.
Evet.
Çok güzel oldu. Kalem yerimiz de oldu.
O.
Kırmadan, zarar vermeden oynayıp kullanabilirsiniz.
Ben bunu pembe sanmıştım.
Hangi renge benziyor?
Kırmızı ucu var ya, ondan ben benzettim.
Evet.
Birazcık pembe yandırdı da direksiyon da yaptım.
Bu olmadı.
Şöyle koltuğu bayağı bir uzun yapıyorum.
Kayıp bir otobüs yap. Kayıp bir e, domuz yapıyorum. Böyle oturmak için yer yapıyorum.
Bu oturma yeri.
Arkaya da egzoz koyacağım şöyle.
Arka doğru yap.
Mecbur sağ elimle yaptım.
Tabii ki sağ elinle yapman gerekiyor.
Şöyle. Egzozu da yaptım. Motoru da öne yapacağım motoru. Motoru da yaptım. Bağladım arabayı.
Yayınımızı beğenir misiniz?
Ne? Dur. Anne bak, buradaki motor, buradaki egzoz, buradaki koltuk, şuradaki çekme şeyi, şuradaki de direksiyon.
Değiştirme anneciğim. Sürekli yeni sayfa açıyorsun. Bak kardeşin dolu dolu kullanıyor, görüyor musun? Hiç boş yeri yok. <laughs> Seninkinde bir tane araba sadece.
Bir tane daha yapayım hemen. Bu çok küçük bir araba olacak.
Bu da oldu.
Bir tane koltuk yapacağım.
Ama neden sürekli ben size resim yapın dediğim zaman aklınıza araba geliyor? Başka bir şey yok mu çizebilecek?
Tabanca mı yap?
İkinci olarak tabanca mı geldi aklına?
Çay da oldu. Ama çay da oldu, mavi de oldu, turuncu da oldu, bu da oldu, bu da oldu, buraya da oldu.
Son bir tane bir tane benzin istasyonu yapıyorum.
Buraya da.
Mesela sayıları biliyorsun. Sayıları sayarak tek tek çizebilirsin. Tarık Egeciğim, rakamları biliyorsun.
Çünkü, çünkü olmuş.
Hayır.
Bana ona kadar sayar mısın?
Hayır.
Neden?
Benzin istasyonu yapıyorum işte, arabamın benzini biterse diye.
He, ama arabanın yolu yok. O araba nasıl gidecek? Değil mi?
Benim için de oldu zaten.
Ben şuraya hemen yol çizeyim. Böyle yandan gitsin.
Ha, ha, abi benim için de oldu, gidiyor.
Sonra sola dönsün.
Gidiyor şimdi eve.
Şöyle gitsin.
Şimdi eve gidiyor.
Böyle gitsin. Böyle.
Öyle yol mu olur? Arabayı sanki oyun parkına getirmişsin.
Tam önüne oyun barkı da yapacağım. Şaka şaka ev yapacağım. Buraya da böyle küçük bir tane ev yapacağım.
Bu olmuş. Bu
Kardeş, koyma kalem yerime.
olmadı mı?
Olmadı mı?
Ay yapayım. Elleme kalem yerime.
Ayağım ya Rabbim.
Senin de var, benim de var.
Sen kahvem olmadı mı? Hayır.
Oldu oldu manyak.
Ama
Feridenes'cim yerine geçer misin anneciğim?
Ay yoyu birazcık kısa yapmışım şöyle.
o zaman kapatıyorum.
Evin hem yanı, evin diğer suyasına küçük bir tane köprü yaptım.
Tamam.
Resmim çok güzel oluyor.
Evet. Harika.
Araba böyle gidecek, sonra eve uyanacak. Mutfak yapayım. Minnak bir tane mutfak.
Köprünün üstüne mutfak mı yapıyorsun?
Hayır, evin içinde.
Hmm.
Şöyle musluk yapayım ilk.
Sonra
Musluğun açma şeyini de şöyle yapayım.
ben mutluluk yapacağım. Büyük mutluluk.
Taktik çekiyor.
Ama kalem öyle tutulmaz anneciğim. Bak kırarsın.
Böyle tutuyor kalem, değil mi?
Bakayım. Hı hı, öyle tutulur annem.
Ama ben böyle.
Az da olsa biliyorum.
Az da olsa biliyorsun, evet.
Ben böyle tutacağım. Hı.
Bakayım.
Bir tane küçük bir tane fırın yapacağım.
Seninki daha doğru annem, evet.
Üstüne de ısıtma şeyini koyacağım. Üstüne. Buradaki ocak için fırın da var. Buradaki de kardeş geçme sayfayı. Yapmadım yapmadım.
Ya yaptın ya.
Şöyle kesmek için tahta da yapak suya. Hani böyle yemek yaparken kesmek için kesme tahtası kullanıyoruz ya, ondan yaptım.
Ta ben de büyük yer yapayım. Kon da yapayım. Ben de kocaman yer yaptım.
<laughs> Ama Feridun Enes'ciğim, ben senin yüzünü göremiyorum ki. Yerine geçer misin anneciğim?
Tamam.
Bir de evimin şu arka tarafına böyle bir çiftlik yapacağım. İçinde ne güzel böyle
Ben kalk, ben kalemimi koyuyorum.
bir tane tavuk çizdim. Bu bir akşama kadar yumurta veriyor. Yumurtası falan.
Sence o tavuk yumurtlayay mı?
Çizdim.
Yumurtlayay mı?
Yok ya. <laughs>
<laughs> Yumurtlaysın bakalım.
Gözlerini de yapıyorum. Bir olmadı. Gözlerini de yaptım. Benim resmim bu kadardı.
Hmm, bana bir tane çiçek çizer misin?
Çizeyim.
Ama hep aynı kalem kullanıyorsun. Yeşille çizmeni istiyorum.
Yenki bir çiçek oldu.
Yeşil bende yeşil.
Ne? Ne dedin Cem?
Yenki oldu.
Yeşil bende.
<laughs> Onda da yeşil var.
Böyle gövdesini yap. Sonra şöyle.
Bende de yeşil.
Ay çiçeği yapıyorum.
Anne, bende kahverengi varmış.
Evet. Öyle miymiş?
Bende sarı da var bende.
Ya.
Böyle uzun yaprakları olan bir çiçek çiziyorum.
Mavi de var.
Bakayım, mavi mi o? Evet, maviye benziyor.
Bu yayağı kısa olacak. Kayıp bir çiçek bu. Papatyaya benzeyecek biraz.
Yaptım.
Ben de ben de çiçek.
Teşekkür ederim.
Lale, lale yaptım lale.
Çok güzel bir çiçek oldu. Ha, lale biraz daha büyürse lale olabilir sanki.
Ben yapamam ki yani.
Sen de yapabilirsin.
Yapamam.
Yaparsın.
Yapamam.
Bir dene bakalım.
Yuppi. Ama bundan daha güzel bir araba geliyor.
Bak yapamıyorum gördün mü?
Bu birazcık eve benziyor.
Ama hiç daha yapmayı denemedin ki. Denemeden yapamıyorum diyorsun. Hadi bir tane benim için çiçek yap.
Ama yapamıyorum.
Ay yeni sayfayı.
Peki ne yapabilirsin benim için? Ne yapıyorsun?
Gördün mü? Yapamıyorum.
Aa, çok güzel oluyor.
Yay ve ok yaptı.
Yay ve ok yapmışsın.
Bir de sen
Su hayatımızda suda kıyı hayatı. Birazcık çubuğa benzemiş çubuk hayatı oldu.
<laughs> Hayal dünya şahane Tarık Ege.
bir de bir de bir de odun
Şahane anne. Ben de her şey var.
Sende her şey var.
kırma, bir de odun kırma çalışacağız.
Ama kalemi öyle tutmamalısın.
Odun bu.
Kırılır dedim ya.
Tamam.
Hadi bana bir çiçek yap.
Oraya bildiğimiz kalemlerden
Yapamıyorum.
Bana mutluluğun resmini çizebilir misin?
biri. Ne?
<laughs> Bana mutluluğun resmini çizebilir misin?
Ne? O kadar da değil canım. O kadar da hayal dünya büyük değil.
Mutluluk çok mu uzak bir şey senin için?
Evet.
Anne, bana da resim yaptın mı?
Hayır. Şimdi mutlu değil misin Tarık Ege?
Mutluyum.
O zaman çok uzak değil. Değil mi?
Benim canım şimdi siyah yapmak istiyor.
Yap bakalım. Nasıl bir şey yapacaksın?
Böyle sapı mor olacak.
Hı.
Anne,
Hı.
Bir de bunlar.
ben
Şimdi burada kimin olmasını isterdin Tarık Ege yanında?
Benim. Sonra Cihangir.
bana anne bana şey çağırıyor.
Okuy arkadaş yani.
<laughs> Tamam gideriz.
Hadi. Anne, bak benim resim yapacağım.
Hı.
Bir mi?
Ne yapayım size? Ver bakalım kalemini. Ne yapayım?
Benim resmi
Senin resmini yapamam. İsmini yazayım mı?
yapalım. Hı hı.
Adını yazayım, sen aynısını yapmaya çalış, tamam mı?
Tamam.
Ama kısa olan adını yazacağım. Uzun adını yazmayacağım.
Şöyle bulma yayını da yaptım.
Ya da yazalım dur.
Mermiyi de çiziyorum şu an.
Benim resmi yapacağım.
Bu senin adın. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bunun aynısını yapmaya çalış. Ne yazıyor orada?
Sadece iki, bir, üç, dört,
Bir, bir dakika bekleyin, geliyorum.
Tabanca ve mermiye yaptım.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Mermi ve mermiye yaptım ve tabanca yaptım. Bak kardeş, tabanca mermiye.
Ya nasıl yaptın?
Yapayım ben.
Şimdi hoşça kalın deyin, yayını kapatalım anneciğim. İşim varmış benim.
Hoşça kal.
Kanalımızı izleyin de.
Kanalımızı izleyin.
Hoşça kalın.
Kanalımızı izleyin.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ateş yapar gibi.